Bugün de hiç müşterim gelmiyor. Sabahtan beri bekle bekle bekle. Ay, birisi geldi. Buyurun efendim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hı hı.
Durun, size sandalye getirdim. Ayaklarınızı buraya koyabilir misiniz lütfen?
Tamam. Benim saç ve makyajım olacak.
Efendim şunları bir koyayım da.
Tamam. Ben beklerim, sıkıntı değil.
Tamam efendim. Bunları böyle güzelce yerleştireyim ben.
Of ya. Saat kaç? Ben de hemen saat. Saat çok daha düğüne ben de hemen gelmişim maşallah.
Şimdilik, şimdilik başlayalım.
Tamam, saçtan başlayalım.
İşe başlayalım.
Saçımı topuz yapabilir misiniz?
Yapamam efendim. Çok güzel bir saç modeli yapacağım.
Tamam.
Bu sefer.
Biraz hızlı olabilir misiniz lütfen?
Geç kalmak için mi?
Evet, geç kalmayayım.
Öyle toplamayacağım efendim. Sadece böyle şey yapacağım. Elimle böyle böyle tarayacağım.
Tamam.
Evet. Oldu kıvırcık kıvırcık saçlara bak. Aa, hanımefendi. Diyemedim ya.
Şey artık yapalım e, topuzumuzu bence.
Topuz yapamam efendim demiştim.
Tamam, istediğiniz saçı yapın ama hemen olsun. Çünkü saat şu anda saat şu anda iki. Yok, saat şu anda üç ve bakın durun. Ee, saat şu an ay saat ay açamadım. Sa- saat şu anda on dört elli dört ama şu anda saat yani yok elli dokuz pardon. on dört elli dokuz ve on beş olmasına çok az kalmış.
Efendim durun.
Yani saat onu yani saat karıştırdım.
E, şey yapmayın. Şey yapmayın.
Yani saat üç arkadaşlar ve benim yetişmem gerekiyor. Saat beşte gideceğim. Evet, kaç saat oluyor? Bakın şu, şu anda on beş. iki saat.
Efendim örüm, örüp topuz yapmam gerek. O yüzden yapamam ben.
Normal topuz yapın. Ben örmeyi sevmiyorum. Böyle yapın, ondan sonra böyle çevirin, döndürün, böyle dolayın.
He, tamam efendim.
Lütfen en acilinden.
Çevirdim çevirdim.
Ee,
Aklıma bir çok güzel bir saç geldi.
hadi lütfen, hadi. Lütfen. Hızlı hızlı hızlı. Ama kaldı.
Birazcık olmadı ama efendim pardon.
Yo, çok güzel oldu bence.
Bu ışığı açabiliyor musunuz acaba?
Hangi işim? Ay efendim olmadı yine ya.
Bekle, ben yapayım isterseniz.
Tamam.
Siz hiç kendinizi yormayın. Ay siz yapın ya da ben yapamadım.
Tamam efendim.
Yapamadım ya. Şarkınız çok güzelmiş. Oha, saçımın topuzu çok güzel oldu. Sıra makyajda olalım bence. Malzemeler <laughs> burada ama.
Efendim daha bitmedi.
Hayır tamam, tak onu.
Daha bitmedi yani efendim.
Telefon düşüyordu.
Evet oldu.
Çok güzel oldu.
Şimdi makyajı burada.
Aa, burada bir şey buldum ben. Bu krem herhalde yarısı.
Aa, efendim unutmuşum onu koymaya.
Ya da bunu kullanmayalım. Ya da kullanalım. Ama çok az sıkalım yüzüme.
Vazgeçmişim. <laughs>
Efendim bu nedir böyle?
Efendim sıkıyordum geldi işte.
Efendim bu nedir? Bari yavaş sıksaydınız ya.
Ne yapayım?
Şimdi bunu siz bir sürün.
Tamam efendim.
Hemen yüzüme hadi. O bununla yapmayalım. Lütfen hemen sürün sürün sürün. Tamam yeter yeter, çok oldu bu yüzüme benim. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Hızlı davran hadi.
Birisi buraya.
Saat üç.
Saat üç mü?
Hayır yeter biricik.
Abla dur ya.
Ama çok sürdün kuaför hanım. Onu istemiyorum.
Tamam.
Dur ben yayabilir miyim efendim ya? Çok sinir oldum.
Şuraya da ben yayayım efendim. Çok masaj gibi değil mi?
Evet çok.
Çok güzel bu arada benim masajlarım.
Sessiz olalım lütfen, başım ağrıdı. Tamam yeter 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 yeter.
Şöyle.
Durun yeter. Ay.
Şimdilik oldu krem.
Sessiz olalım. Şimdi fondöten lütfen.
Pardon efendim. Bunları buraya koyusu yaptım bakın.
Ha, çok terledim ya. Sessiz olalım. Hadi.
Tamam birazcık kapattım. Biraz kedi gibi yaptım.
Tamam. Yeter.
Buraya kedi gibi yaptım.
Burun. Tamam.
Dur dur dur. Buraya da böyle yaptım.
Ve an. An mıydı ne? Yok. Hmm.
Birazcık zor olmadı.
Saat kaç?
Efendim geç mi kaldınız?
Yok. Geç kalmadım henüz.
Dın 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 dın.
Şarkınız çok güzelmiş.
Evet.
Hmm, dur bakalım. Ay, biri arıyor beni. Alo efendim anne. Ne anne, şey mi ne? Cüzdanımı evde mi unutmuşum? <gasps> Ne yapacağım ben kadına, ne diyeceğim anne? Anne ama ben sana hatırlat dedim. Neden hatırlatmadın ya anne ya? Kadın şimdi rezil olacağım. Anne tamam ya, uf, tamam. Üf. Hanımefendi, benim, ben cüzdanımı evde unutmuşum.
Bir şey değil, sorun değil.
Efendim ben cüzdanımı evde unutmuşum.
Aa, evde mi? Bir şey sorun değil yani.
Evet.
Yani birisi de unutabilir.
Tamam ben hemen getiririm o zaman.
Ama şey yapın, bir dahakine geldiğinizde para verin. Geç kaldığınız için.
Ay çok güzel yaptınız. Çok. Ama bir üstünden şöyle bir geçeyim ben. Ben rahat edemiyorum kendim dokunmazsam. O yüzden.
Şimdilik bundan en zoru bu çünkü, değil mi?
Bana göre zor değil ama güzel tutsanız.
Gözlerinizi kapatın. Güzel mi? Güzel mi hissediyorum? Oldu.
Çok güzel oldu. Bakalım bayağı bir uzadı. Çok güzel. Şimdi bununla bence bir şey yapalım.
Bayağı bir uzattırdım.
Şöyle göstereyim.
Ay.
Düştüm. Hı, tamam. Bununla dudaklarımızı şey yapalım.
Sorun.
Ve eyeliner çekeceğiz.
Tamam.
İlk önce eyeliner.
Hala bu mu? Efendim bunun birazcık ucu açması gerek.
Olsun bak böyle. Bak. Böyle. Olsun olsun yap. Bir şey olmaz. Yap yap yap.
Biraz. Biraz. Birazcık daha.
Ama yeter yeter. Çok çektiniz <laughs> yeter.
Efendim durun.
Hem yeter. Tamam yeter.
Yapıyorum yani.
Öbürü.
Güzel kuaför müyüm ben bu arada?
Evet çok güzelsiniz. Tamam. Yeter, gözükmeyebilir ama çok güzel çekti bence.
Şöyle rujumuz var.
Ama ilk önce dudağıma da şey yapacaktınız ya hani.
Şöyle rujumuz var. Aa, unuttum efendim. Dur ben yapayım. Yapamazsınız.
Çerçeve. Kenarlarına.
Kenarlarını. Birazcık yalasanız şuraya.
İlk
Önce bir yalayın.
sür bakalım.
Kuru olmasın çünkü. Yapacağım. Ben böyle buraları yapayım.
Yeter, üstte de sürün. Üstte de.
Buraya da ya.
Ha?
Böyle la.
<laughs>
<laughs> Çok güzel kadınım ben ya. Herkese ben diyorum ki güzel mi kadınım diyorum.
Hadi bu da.
Herkes de evet.
Hı, tamam oldu.
Ay nerede kapağı bunun?
Makyajımın güzelliği.
Kapağı nerede?
Kapağı elimdeydi.
Unutmuşum.
Ruj sürelim şimdi.
Dur ben süreyim efendim.
Ama ruj çok güzel sürün bence.
O rujumu söyle efendim. Rujumuz yıldızlı yıldızlı.
Gördüm. Hemen yakınlaştıralım.
Arkadaşlar bakmasın. Abla.
Baksınlar.
Bakmasınlar. Sürpriz yapacağım.
Tamam, bakmayın siz. Gözlerinizi kapatın.
Tamam. Ben arkanızda.
Hayır, arkanı dönme. Hayır.
Ama görmesinler sürpriz. Hı, efendim. Aa!
Ne oldu?
Dur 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 yapacağım ben oraya.
Hadi.
Zaten oraya.
Üstte.
Oldu bayağı bir ama şuralarını da.
Ve taşlı olsun.
Dur efendim, durun durun. Şuraya da bir parlatıcı süreceğim.
Hmm.
Zaten sürülmüş arkadaşlar.
Şuralara sürülüyor.
Dur süreceğim oraya. Yanakları süreceğim çünkü güzel görünsün diye rujda. Hem de parlak.
Hayır, istemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum.
Geçeceğim.
İstemiyorum ben. Ben istemiyorum. Dudağımı sür bir daha, bir daha. Bir alıp ben sürebilir miyim lütfen?
Tamam efendim.
Artık kendimi iyi. Ha, ben hep böyleyim ya.
<laughs> Birazcık süreceğim arkadaşlar.
Kaç T L tuttu?
Efendim paranızı evde unutmuşsunuz ya.
Olsun. Ben hemen evden alıp gelirim. Kaç T L?
On, on ve sekiz. Ama durun şurun.
yüz sekiz T L tutmuş.
Dur, durun durun saçınızı bir daha tarayayım çünkü şuralarınız, kalkülleriniz ama.
Hayır hayır, gerek yok, gerek. Tamam. Kahkül değil o. Ne? Sus.
Çok güzel. Sus.
Dur ay, öyle yapma ama. Öyle yapma.
Tamam. Tamam, böyle çıksın.
Onlar gözükler.
Çok güzel.
Gözüksünler.
Tamam, görüşürüz.
Durun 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 durun.
Tamam, görüşürüz. Ben parayı getiririm. Görüşürüz.
Bay bay, çok güzel oldu.
Görüşürüz. Saçım böyle.
Görüşürüz.
Makyajım da böyle. Bence çok güzel oldu.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve ve şey yapmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Toparlıyoruz buraya. Bay bay.